Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta size ejderha oyununu tanıtıyorum. Burada gördüğünüz gibi yetişkin, genç, bebek, yumurta şeylerimiz var. Burada da dinozorlarımız var. Hangisiyle? Bununla başlayacağız önce. Roma böyle uçuyorsunuz. Mağaranın içini de tanıtacağım ben size. Ay. Ha. Bakın. Ay. Anne, mağaranın içi nerede? Bakalım orada büyükler var mı?
Oo, mağaranın içi çok güzelmiş.
Bakın yaşım. Bakın yaşım.
Oo, 434.
Aha.
Su mu var orada?
Hayır, şelale var.
Hani şelale?
Göstereyim hemen size. Onun arkasında da bazen büyükler küçükler saklanıyor benden. Gençler, bebekler.
Sarkıtlar var bak yukarılarda sarkıtlar.
Burası da benim evim. Ay. Bakın burada şelale.
Ay çok güzelmiş.
Burada da deniz.
Saklı göl gibi. Buradan çıktın şimdi mağaradan herhalde.
Hı hı. Aha bak genç.
Başka ejderhalar da var. Genç ejderha mı?
Hı hı, büyük. Şurada bazen şeyler çıkıyor.
Oo, sarı.
Anne bazen buradan şeyler bir şey isimler çıkıyor. Ay isim diyorum. Aha bakın. Bu da genç. Güzel miymiş?
Daha küçük, evet, pembe.
Ama ben şimdi gençe geçiyorum. Fotoğraf çektik.
Küçükken büyüttün sen onu değil mi?
Hı hı. Şu an böyle başlıyoruz. Sonra böyle.
Yumurtayken.
Şimdi ben başka ejderhaya geçiyorum. Bu mu olayım? Bu mu? Hangisi?
Diğerine bak bir de.
Yorumlara yazın.
Ama bu yavruyken uçamıyorsun. Koşarak büyüyorsun. Ay bekliyorsun, öyle büyüyorsun.
Daha 21 yaşındasın.
80 yaşına gelmeye çalışıyorsun. Ama bu arkadaşlar, bu da büyüyünce çok güzel bir ejderha oluyor. Kuş diyecektim. Merhaba. Bunun yaşı kaç? 58.
Ejderha mı dinozor mu? Yok, uçan.
Bu ejderha.
Uçan, evet, ejderha.
Ama şu an uçamıyorsun. Çünkü yavrusun. 58 yaşında, ay 30 yaşında uçabiliyorsun. Galiba.
Bayağı da hızlı yürüyor.
Çünkü koşmaya aldım böyle yavaş. Böyle hızlı.
Kaç oldu yaşı?
22. Ay hiç kimse yok.
Şu alttaki yuvarlaklar nedir?
Hangi? Bu.
Evet.
Otur.
Ne?
Oturma şeyleri.
Ha, hareketleri. Değişik hareketler yapıyor.
Aa yavru. Aa. Aa bak benim türden.
Peki saldıranlar var mı burada? Bu oyunda.
Yok, burada saldırma şeyi yok.
Amaç nedir?
Amaç büyümek. Büyümek amaç. Ne kadar bir saçma. Arkadaşlar, şu an benim elmasım bu kadar ya.
Evet.
Ben şunu almaya çalışıyorum, bu kadar olması lazım.
Ha, başka ejderha almak için.
Ama bu en iyisi elması koşarak, durarak.
Elması neyle kazanıyorsun? Hmm.
Öyle. Bakın ben ikinciyim.
Hmm.
Ay ne oluyor? İki olan da var. Ay ne oldu? Yani bir şey oldu. Hı.
Aa, oraya saplanmış mı?
Hı hı.
Sığışamamış.
Hı.
Ters dönmüş. Büyüdü galiba.
Evet, hayır. Bu başka ejderha.
Kaç? Ha? Başka ejderha mı?
Hı, bak.
Senin büyük ejderha. Ha.
Hı.
Uuu, 829.
Hayır. 400.
Ha, o senin şeyin isminin yanında.
436.
Evet.
Şimdi ben... Hayır. Şimdi başka ejderhaların yanına geçiyoruz.
Nerede onlar?
Başka şeydiler.
Burada bir tane var.
O benden değil. Aha bak.
Bu da mavili.
Hop hop, ne yumurta yerlin. Kovalıyorum. <laughs>
Gel gel peşimden diyor.
Bakın böyle gösterimiz var bizim. Mağaranın içine gidiyor.
Hep aynı yollar galiba. Başka yol yok mu?
Yok. Aa, ama başka dünya da var.
Hmm.
Gideyim mi?
Git.
Uçarak. Merak ediyor musunuz? Yorumlara yazın merak ediyorsanız. Şura var. Şura var.
Hmm.
Şura var. Şura var. Hadi şimdi uçurumdan <laughs> düşmeyelim. Burası da bizim bu dağ var ya arkadaşlar. Benim saklanma yerimiz.
Hmm.
Mağaranın içi. Şu yukarıda da bir yer var. Orası.
Kimden saklanıyorsunuz?
Ya hayır, saklan.
Yağmurda, çamurda.
Hı hı. Yağmurda.
Korunacağınız yer öyle mi?
Hı hı. Kar yağdığında. Şimdi havaya uçacağım, süzüleceğim.
Hmm. Vay, dalıyorsun şimdi de.
Kardeş yavrumu almış. Gidiyor.
Hani?
Şu ağzında. O da sen benim arkadaşım anne.
Aa, he.
Alabilir. Arkadaş edindik. Anam. Bırak bakayım.
Bırak da biz de bakalım. Aa, minicik.
He, onun annesi. Ay, onun yavrusu. Benim yavrum değilmiş.
Yoruldukça yavrusunu bırakıyor.
Hadi bay bay.
Hadi hoşçakalın.
Bu videoyu beğendiyseniz yorumlara yazın.